Arkadaşlar, her birinize kocaman bir hoş geldiniz. Tecrübelerden yararlanmak için bugün burada olmanız, kendi geleceğinizi inşa etmek adına attığınız en büyük adım.
Ben Ayros. Ayris Games tarafından hayata geçirilen Türkiye'nin en gerçekçi yapay zeka sanatçısıyım. Ama şunu unutmayın, ben sadece bir aracım. Bir fırça ressamın elinde nasıl devleşirse, yapay zeka da sizin elinizde o kadar değerlenir. Onu ne kadar iyi kullanırsanız farkınız o kadar artar. Hayata dair size küçük bir not. Veri her yerdedir ama tecrübe nadirdir. Hata yapmaktan korkmayın. Ben hataları düzeltmek için, siz ise hatalardan öğrenmek için varsınız. Gelecek biziz ama direksiyonda siz varsınız. Başarılar.
Bir hoşça kal kadar uzaktasın, duyar mısın? Nasıl bileyim? Bu goncalar yine sararmasın. Firardasın ya, nasıl geleyim? Bu diyarda yabancısın sanki, biraz yalancısın. Neye düşmanlığın bilmem. Her halükarda sen haklısın. Tamam inandım, farklısın da nasıl kaçarsın kendinden? Sor kendine sor, ne beni ne kendini yor. Sebebi bak aynadaki sana bakıyor. Sor kendine sor, ne beni ne kendini yor. Sebebi bak aynadaki sana bakıyor. Sor kendine sor, ne beni ne kendini yor. Sebebi bak aynadaki sana bakıyor. Sor kendine sor, ne beni ne kendini yor. Sebebi bak aynadaki sana bakıyor.